Yol kenarında güzel bir şeflera ağacı buldum. Para harcamana gerek yok. Başkalarının budadığı bir dalı kesip eve götürmen yeterli. Bir dakikada şeflera çeliğiyle çoğaltmayı öğrenebilirsin. İlk adım olarak kestiğin dalın alt kısmındaki yaprakları tamamen temizle. Bu adım çelikle çoğaltma sırasında besin kaybını azaltmak içindir. Üst kısımda ise sadece 3-4 yaprak bırakman fotosentez için yeterli olacaktır. Alt kısmından 1 santimetre yukarıda dalı halka şeklinde soyarak kabuğunu çıkar ve kambiyum tabakasını ortaya çıkar. Bu köklenmenin anahtarıdır. Dalın yarasını havadar ve gölgeli bir yerde yarım saat kadar kurut. İkinci adımda bir plastik bardak bulup altına birkaç drenaj deliği açıyoruz. İçine ise temiz ponza taşı veya nehir kumu koyuyoruz. Üçüncü adımda dalı toprağa dikerken kök kısmını yaklaşık 4 santimetre derinliğe yerleştiriyoruz. Bu köklenmeyi kolaylaştırır. Ona bolca su veriyoruz. Son adım ise saksıyı havadar ve gölgeli bir yerde tutmak. Toprak kurudukça sulama yapıyoruz. Çok geçmeden yeni kökler çıkmaya başlayacaktır. Daha fazla çiçek yetiştirme tüyosu için Xiaoli'yi takip etmeyi unutmayın.